Hayalimdeki dünyam çok maceralı bir dünyadır. Kendime uzayda bir dünya kurdum. Orada uzaylı dostlarım ile çok maceralı bir hayat yaşıyoruz. Şarkılar söylüyor, oyunlar oynuyoruz. Her yer ışıl ışıl, rengarenk. Gökten salıncak indiriyorum. Ucu bucağı olmayan kaydıraklar, dönme dolap. Ama gezegenlerin etrafında dönen bir dönme dolap. Uçuyoruz, kanatlarımız var. Yıldızlara değiyoruz adeta. Hep sevdiğimiz yiyecekler var etrafta. İstediğimden yiyorum. Öyle bir dünya ki bu. Tüm kötülüklerden uzak, dostluk, barış içinde yaşıyoruz. Keşke böyle bir dünyada olsak.
Merhaba, ben Kürşat. Sıcak bir yaz günüydü ve hava çok sıcaktı. Hayal kurmaya başladım. Keşke her şey kitaplarla dolu olduğu bir dünyada yaşamak isterdim dedim. Ve birden ne göreyim, yanımda bir peri bana sordu.
Merhaba, ben hayal perisi. Seni hayal ederken gördüm ve geldim.
Beni peki istediğim yere götürebilir misin?
Tabii ki, nereye istersin?
Hayallerimdeki her şeyin kitaplarla dolu bir dünyaya gitmek isterdim. Gelmiştik. Harika bir yerdi. Bir sürü kitap vardı. Tabii ki okudum. Ve gerçekten burada kalmak istedim.
Hadi artık gidelim, annem merak edecek.
Of, peki.
Hemen oflama, ne zaman istersen gideriz.
Ve peri sayesinde artık hiçbir daha sıkılmadım.
Benim dünyamda ay dünyaya çok yakın. Dünyayı ay aydınlatıyor. Gündüz ve gece ayı görebiliyorum. Tek zıplayışta bir yıldızın üzerine gidebiliyorum. Orada Tak ve Tik adında iki arkadaşım var. Görünüşleri insanlara veya hayvanlara benzemiyor. Arkadaşlarım benim dünyamda seksek oynuyorlar. Seksek onların en sevdiği oyun. Arkadaşlarım benim dünyamda sohbet de ediyorlar.
Benim dünyamda bir peri var. Peri o kadar güzel ki sanki büyülüyor gibi. O da oyunlar oynuyor. Bir de yıldızım var. Yıldızımın adı Fener. Onu çok seviyorum. Yıldızımla her gün konuşurum. Benim dünyam bu kadar. Arkadaşlarımı görmek, tanışmak ve oynamak istiyorsanız her zaman gelebilirsiniz.